Olan Hadise oldu tabii şimdi. Sen çık
Ha...
Ama bir şey söyleyeceğim.
düet yap.
Bazen hani, hani sırf beni seçsin diye çıkmadım. İçimden geldi ve böyle bir sesle sahnede bir
Ama iyi ki çıktın, bir şey söyleyeyim mi?
İşte Hadise farkı.
performans. Evet.
Peki Hadise bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten. Ya bu ama öyle.
Bir şey diyeceğim.
Yani gerçekten muhteşemdiniz ama ikiniz de.
Hadisenin Hadise'nin yüzüğü bize uğurlu geldi.
Teşekkür ederim. Efendim?
Hadise'nin yüzüğü bize uğurlu geldi.
Nerede benim yüzüğüm ya?
Nerede?
Ne yaptın sen?
Çıkmıyor deminden beri, delireceğim ya.
Ne yaptın?
Ha...
Mosmor oldu parmağım.
Voodoo yaptık, voodoo.
Çıkmıyor.
Sen niye benim yüzüğümü çalıyorsun?
Ya Gökhan nasıl?
Onu almak için.
Çıkmaz ki o.
Sen Hadise...
Çıkmıyor, bu nasıl bir yüzük bu? Ne yaptın ya?
Bakayım. Benim yüzüğüm.
Sen yanlışlıkla
Çıkmaz ki. Senin parmağına göre ise çıkmaz o. Kaldı kaldı o. Bırak.
Gitti gitti.
bir
Parmağı alın.
Kaldı.
krem falan bir şey gönder İsmail. Mahvoldu parmağım.
Sabun.
İsmail sağ...
Baksana dolama oldu parmağım ya.
Aa.
Zeytinyağı getirin.
Hah şu.
Sabunla.
Baksana parmağın haline bak ne hale geldi.
Sab Aa.
Bak bak.
Öyle.
Gidiyor parmak.
Oo.
Öyle olur işte.
Ama kızı kaptık. Bunun yüzünden kaptık kızı.
Evet.
Yalnız bir parmakla takas olacak gibi şu anda.
Çıkmıyor. Aa!
Kremle çıkar aynen.
Gökhan al krem.
Heh.
Ha krem işte geldi şu an.
Sen de hep kremle mi dolaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben... <laughs> Çıkmıyor delireceğim.
Sür iyicene.
Nasıl süreceğim bunu?
Sağ olsun Gökhan.
Aç onu.
Erhan verdi, eczacı gibidir.
Bravo.
Oo.
Erhan'ı tebrik ediyoruz.
Oo.
Çevir. Çevir.
Vay arkadaş vay.
Çıkmayacak ki.
Dur
Bir dakika hemen.
Ya yok artık daha.
dur dur. Ya da sabun, sabun da olabilir.
Ben söyleyeyim çıkmayacak.
Şurası batıyor. Bir saniye şunu
Testereyle keseceğiz.
Dur dur dur.
ben tutayım mı?
Hoppa.
Parmağı değil, yüzüğü.
Şöyle içine. İçine tamamen.
Vay arkadaş ne oldu ya?
Şimdi biraz çevirmeye çalış.
İmkansız diyorum ya.
Body parmağı.
Yavaş yavaş.
Biz, şurada bir yer var. Orası batıyor benim tombul parmağıma da.
Gökhan bu sefer çekimi nasıl
Bunu
Yavaş.
çıkmıyor.
sabote ederim diye düşünüyorum.
Hakikaten Abi baksana pancar gibi oldu parmağım.
Sabote ederim.
Abi şöyle bir şey yapman lazım.
Sabun, bence sabun, sabunla çıkar.
İleri yani geri tekrar geri sok tekrar geri çıkar.
Bence çıkmayacak.
Sabun arası, sabun arası.
Bence çıkar, sabunla çıkar.
Ya ara verdiğimizde hastaneye gitsin bence.
Dur ya baksana bu şurası batıyor bak.
Sabun arası abi.
Dur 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 gel. Ben halledeceğim.
Halledeceğim onu ben. Arkadaşlar kusura bakmayın parmağım dolama olmuş.
Aranızda doktor var mı?
Ah oynuyor mu bakayım?
Evet evet oynuyor. Hadi biraz biraz dene.
Uçaklarda sorarlar ya.
Çevir çevir. Hafif böyle çevir.
Dur Metin abiye sorayım.
Hafif.
Ne biçimmiş ya bu?
Ay. Kıpkırmızı oldu parmağın. Heh, çıkıyor çıkıyor.
Geldi mi?
Evet.
Hoppa!
Ah be abi. Bir daha takar mıyım ben bunu Hadise? Ama kremlendi bu. Vereyim mi şeye?
Olsun olsun. Tamam birazdan yıkarız. Sorun yok.
Sağ ol, çok ta- çok teşekkür ederim tatlım.
Rica ederim.
Yüzük görevini gördü. Kızı kaptık, başka türlü olmaz. Bu kusura bakmayın, bu böyle şey oldu biraz da.
Evet, evet.
Ben şunu versene bakayım.
Yüzük şansı geldi.
Fark etmeden hiç.
Ah be Hadise.
Allah Allah.
Ah. Bu ne biçim bir krem ya?
Baksana ne hale geldi parmağım.
Ay.
O senin yüzüğün belki de benim parmağımla şey olacak. İçinde
Kremin kokusunu çok sevemedim.
Erhan'ın lakabı Eczacı Erhan'dır zaten. Ne isteseniz bulur.
Allah Allah.
Bizim
Teşekkür ederim.
Anında müdahale.
babamız da öyleydi.
Yarışmacımızı alalım artık. Geçmiş olsun Gökhan.
Evet.
Dönsünler.